Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, ben Arda. Videoma hoş geldiniz. Boyum 1.10. Neyse. Evet arkadaşlar, yine Brawl Stars oynuyoruz. Bugün şu şaka kutusunu açacağız arkadaşlar. O yüzden girelim oyuna. Evet, o yüzden girelim oyuna. Arkadaşlar, ben oynuyordum. Dedim oğlum ben niye bunu videoda çekmiyorum dedim. Aklıma video geldi. Mal gibi aklıma sonradan geldi. Ben de video çekeyim dedim. Evet, başladık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, ben size o ilk uzun videomda kendimden bahsetmedim. Arkadaşlar, adım Yunus Arda. Soyadım Kaşıkçı. Ya genellikle Arda'yı kullanıyorum. Zaten genellikle bazı kişiler, bazı arkadaşlar falan ismimi bilmiyor. Yunus olduğumu. Hep Arda falan diyorlar yani. Neyse. 13 yaşındayım. Yakışıklıyım. <laughs> Neyse, 13 yaşındayım. 8'e gidiyorum. Bu sene de LGS var. O yüzden diyorum ya <laughs> yani. Neyse. Öyle. Başka ne diyek? 8'e gidiyorum. Galatasaraylıyım. Zaten söylemiştim aslında ilk videomda. Boyum en son 1.52 idi. Evet. En son 1.52 idi. En sevdiğim YouTuber'lar Exo Papalen, şaka yapmıyorum. Exo Alperen, Sempatiko. Az önce bana Sempatiko canlı yayın açmış. Canlı yayın açmış. Videoyu bitirdikten sonra o canlı yayına gideceğim. Kazandık lan. Canlı yayın izlemeye gideceğim. Öyle işte. Ana. Allah senin belanı versin Necati. Oh! Ya koyayım ya. Bu lavuk kim ya? Ele bak. Neyse. Almış mıyız? Yok. Kaç kaldı? 5 kaldı. Sıkıntı değil. Kenji'ye girek. O anlamda değil. Colt. Hadi sizin için Dynamike'la girelim. Biliyorsunuz zaten ilk uzun videomda Dynamike'la nasıl oynadığımı biliyorsunuz. Yani izleyenler için. Yani Dynamike Challenge yapmıştık. İşte başka ne bahsedeyim ki size ya. İşte siz bana Arda diyebilirsiniz işte ya. Baba Pro Arda.
Öyle. En sevdiğim karakteri söyleyeyim size. En sevdiğim karakter adı neydi lan? Pearl. Var ya, Pearl. O arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim, destansı karakter. Onu seviyorum arkadaşlar en çok. İkinci karakter şey ne Spike lan? İkinci karakter Dynamike. Üçüncü ise Spike. Ondan sonra öyle gidiyor. Oğlum adamı sıkıştırdık lan buraya. Öyle işte arkadaşlar. Başka ne söyleyeyim? Öyle işte arkadaşlar, ne yapalım? Bu arada ben Ronaldo'cuyum. Onu söyleyeyim ben. IShowSpeed'le fotoğrafım var. Şaka yaptım. Öyle işte arkadaşlar. Ben de ne arkadaşlar, bana ben çok konuşuyorum ya. Cidden yani çok konuşuyorum. Siz böyle baktıma görmeyin. Siz ben evde görseniz dersiniz ki bana ya bir kapa çeneni amını diye şey yaparsınız yani. Öyle. Durduk yere evde şarkı söylüyorum ama. Diyorum mutluluk kapımız çalmalı. Aha. Bak ne gelecek biliyor musun buradan? Aa. Ben bu moru almışım. Bak buradan kesin Crow gelmezse. Yok, Crow gelmez. Rico gelir ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ben 9 çıkacak yine kesin. Çıkacak. Aa, altıma sıçtım. Ya gelmedi ya. Ya. Aa! Ben bana bundan hiç açmadım. Açmayacağım da. Şaka yaptım. Bir kere açarız. Ondan böyle 5 tane falan açınca kaç taneydi? 4 tane daha açarsam kaç seviye oluyor ben de bilmiyorum. Neyse. Boyum 1.10. Şaka yaptım. Boyum 1.52. Başka ne anlatayım? Size ID'mi göstermiştim zaten. Daha 5 dakika olmuş ya. En sevdiğim YouTuber'lar diyorduk. İşte Türk Pro, Eren, Barış abim, Emirhan Kuri Baba Pro'dur. Bakir Kertenkele 32. Ya bir sürü var aslında, biliyor musunuz? T Murat da var. T Murat, Türkiye Murat. Öyle.
Bu arada benim oynadığım oyunlar PES, PUBG, MUBG, PUBG, PUBG, MUBG, Brawl Stars, Brawl Stars, işte öyle öyle ilerliyorsun. E-futbol oynuyorum işte, PES. Ama genellikle PES oynuyorum. Hatta 2 dakika PES'e mi girsek lan? Girek de size kadromu göstereyim arkadaşlar. Kupa diyor lan. Ya bizden malız amına. Aşamalı. Neyse size 2 dakika kadromu göstereyim. Oğlum. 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 Bu boğ kim am? Neyse. Size bir kadroyu göstereyim mi öyle? Evet arkadaşlar, PES'e girdik. Bu arada arkadaşlar ben size şey söylemeyi unuttum. Ben Samsunluyum bu arada arkadaşlar. Oğlum o ne amına, ev deprem mi oluyor be? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Samsunluyum arkadaşlar. Onu ben söylemeyi unuttum. Öyle. Girdik. Oğlum ne oluyor? Neyse arkadaşlar. Evet öyle işte arkadaşlar. Şimdi size kadromu göstermeden önce bana 200 tane e-futbol parası gelmiş. Onu bir alak aldık. Kutu da açacağız şimdi. Benim arkadaşlar kutu açmaya gerek yok. Kadrom süper. Şöyle bir kadro var arkadaşlar. Ya kadronun var ya, böyle olduğuna bakmayın. Yoksa bok gibi oynuyorum, size öyle söyleyeyim. Yani bok gibi derken yani aslında evet arkadaşlar, böyle kadro olduğuna bakmayın. Oğlum bu arada arkadaşlar size ID'mi göster. Kaçlık bu? Oo. Yok yok, ben koymayacağım onu, yok. Bunun yine seviyesi düşecek sonra. Eminim düşecek. Neyse çıkak. Size dur ben ID'mi göstereyim. ID derken yani ekstra. Aa burada işte. Aa ismim böyle. Arda bilmem bir şey mi şey şey. 5 klasman en yüksek. En yüksek 9 YZ karşı. En yüksek PvP 5. Zaten görüyorsunuz amına koyayım. Niye söylüyorum? Bu ne lan? 5 maçı gol yemeden tamamlayın. Ya abartmayın arkadaşlar ya. Göte bala geçtim onları da zaten. Şimdi bir kutu ya öyle. Aa bir dakika. Dekorasyon falan. Niye almıyoruz? Hiç almıyoruz ha. Oğlum mangal falan var burada. Yok lan, mangal değilmiş o. Oo.
Açak şuradan ne açak? Buradan Osimhen var. Bak ben hiç bu kutulardan açmıyorum. Açmaya gerek yok çünkü. Açmaya gerek yok derken yani bende çok iyi oyuncular var kanka ya. Ben hep bunlardan açıyorum. Artık boş mu çıkar, güzel mi çıkar vallahi bilmem. Kafama göre öyle açıyorum. Mesela böyle açıyorum yani. Roni, Moni işte. Aman. Neyse. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Tekrardan. Artık yine Brawl Stars mı oynarız, PES mi oynarız, PUBG mi oynarız? Aman ki. Evet. Bravo, çok güzel. Kadro böyle işte arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ve direkt şöyle göstereyim. Evet böyle neyse. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kralsınız, adamsınız. Hadi görüşürüz, bay bay.